Merhaba arkadaşlar, Nedir'in bu bölümünde CVT şanzıman nedir, ne işe yarar, faydaları, zararları nelerdir bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle CVT şanzıman diğer şanzıman türlerine, yani işte çift kavramalara, manuele ya da tork konvertörlere hiçbir şekilde benzemiyor. Onlarla pek bir alakası yok. Ve onlardan en büyük farkı onların hepsinde işte birinci, ikinci, üçüncü vitesler olur ve hepsinin karşılığı olan bir dişli grubu vardır. CVT şanzımanda ise iki tane kasnak var ve bu iki kasnak birbirine bir kayış vasıtasıyla bağlı. Yenilerde artık zincir var. Kayış kullanılmıyor pek fazla. Ve dişli oranını değiştirmek için bu kasnakların konik duvarları birbirine yaklaşıp uzaklaşabiliyor. Ve iki duvar birbirine yaklaştığı zaman zincir de dışarı doğru itiliyor ve o daha büyük bir dişli haline geliyor. Karşı kasnakta ise tam tersi oluyor. Yani biri kapanırken öteki açılıyor ve o da artık daha küçük bir dişli halini alıyor. Ve bu sürekli olarak değiştiriliyor. Zaten CVT de sürekli değişken şanzıman anlamına geliyor. O da sürekli bu değişimi yapıp farklı oranlara geçirebildiği için ve buna yine elektronik olarak karar veriliyor günümüzdeki çoğu şanzıman gibi. Bu ne avantaj sağlıyor derseniz, sürekli olarak oranı değiştirebildiği için motorun devri sabitken araba hızlanabiliyor ya da tam tersini yapabiliyor. Yani eğer siz acil bir hızlanmaya ihtiyaç duyuyorsanız, gaza çok basmışsanız bu şanzıman sayesinde atıyorum maksimum motorun torkunu verdiği devir 4000 olsun. 4000 devire getirip orada sabit tutup sizi hızlandırabiliyor. Böyle bir avantajı var. Ya da trafikte ilerlerken, özellikle dur kalk trafikte, manuellerde işte çok düşük hızlarda birinci viteste araba bağırır, ikiye atarsınız çekmez, keşke bir böyle ara vites olsaydı falan derseniz işte CVT tam olarak burada imdadınıza yetişiyor. Teorikte sonsuz sayıda dişli oranı yaratabildiği için CVT o aradaki oranları sizin ihtiyaçlarınıza göre ayarlamış oluyor. Bu aynı şekilde uzun yolda giderken işte hızınız sabit giderken devir sabit ama hafif hızlanmak istediğiniz, çok gaza basmadınız, yine devriniz sabit kalıp yavaş yavaş hızlanabiliyorsunuz. Bu devir sabitken hızın artması ya da azalması çok alışık bir şey olunmadığı için, genelde hep kademeli oranlı şanzımanlar kullanıldığı için insanlara genelde biraz garip geliyor. Ve bu yüzden kullanması, alışması biraz daha uzun sürebilir diyeyim. Bu sistemin en büyük dezavantajı eskiden kayışla aktarım yapıldığı için kayış çok yüksek torklara dayanamıyordu. O yüzden genelde çok torku olan arabalarda bu tip şanzıman pek kullanılmıyordu. Daha sonra Audi'de Multitronic çıktı. O 2.0 TDI'lerde falan kullanmaya başladı. Bunlarda kayış yerine bir zincir var. Daha sağlam bir sistem.
Ama DSG gibi ya da standart kademeli şanzımanlar gibi tutmadı pek fazla. Ama genelde Japon üreticilerde, Subaru'da, Honda'da falan CVT şanzıman hala kullanılıyor. Seveni de var, sevmeyeni de var. Farklı bir şanzıman. Çok kompakt ve küçük bir yapısı olduğu için birçok scooter'da da bu tip şanzıman kullanılıyor. Kademeli oranlar yerine bunu kullanmak daha kolay oluyor. Torkları da düşük olduğu için bir sıkıntı çıkarmadan çalışıyor. Bazense şöyle şeyler yazıyorlar. İşte 7 ileri CVT, 8 ileri CVT falan. Bunlar aslında yine oranlı şanzıman değil. Anlattığım gibi sonsuz sayıda dişli oranı sağlayabilen şanzıman ama hani insanlar kademelilere alıştığı için ve eğer böyle bir şey isterse diye spor modunda ya da manuel modunda işte kulakçıklar oluyor. Bastığınız zaman sizi 1, 2, 3, 4, 5, 6. vites varmış gibi önceden belirlenmiş oranlara götürüyor direkt. Yani orada yine bir dişli grubu yok. Sadece bu oranların önceden belirlenmiş halleri arasında geçiş yapıyorsunuz. Ve bu sayede hani standart bir çift kavrama gibi ya da tork konvertörlü gibi oranlar arası geçiş yapmış gibi hissediyorsunuz. Eğer ki diğer tip şanzımanları da merak ediyorsanız onların linkini de açıklama kısmına koyacağım. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, aşağı yorum yazmayı ihmal etmeyin lütfen. Eğer ki bu konu hakkında veya anlatmamızı istediğiniz konular hakkında istekleriniz varsa onları da aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.